Merhaba arkadaşlar, benim ismim Elif. Bugün sizlere İmdi Dede Anadolu Masalı'nı anlatacağım. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, devler top oynarken eski hamam içinde biz hayladık oyladık, cümle alemi topladık. Allah'ın kışı tandırın başı olur da kim gelmez deyip masalımıza başladık. Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir kasabada yaşayan yaşlı bir marangoz varmış. Bu marangozun iki tane çırağı varmış. Bu marangoz çok yetenekliymiş, çok çalışkanmış. Çağrıldığı zaman İmdi geliyorum dediği için de adı İmdi Dede kalmış. Çıraklar bazen dükkanda yatıp kalkar, bazen ise evlerine giderlermiş. Yine soğuk bir kış günü evlerinden dükkana dönerlerken yolda üşüyüp titreyen küçük bir kedi yavrusu görmüşler. Bu kediyi alıp hemen dükkana getirmişler. Fakat İmdi Dede kedileri sevmezmiş. Bu yüzden çocuklara bağırmış. Çocuklar, burada kedi istemiyorum. Çabuk bu kediyi alıp dışarı bırakın demiş. Bunu duyan çıraklar çok üzülmüşler. Akıllarına fikir gelmiş. Bir tanesi kediyi alıp kapının dışına saklamış. Öbürküsü de kapının altına saklanmış. Kedi oradan miyavladıkça kapının altındaki çırak da İmdi Dede, İmdi Dede, sen oracık dükkanda otururken ben burada soğuktan üşüyüp donayım mı İmdi diye bağırmış. Bunu duyan İmdi Dede çok üzülmüş. Hemen çocuklara seslenmiş. Çocuklar, hadi kediyi içeri getirin, üşüyüp donmasın demiş. Bunu duyan çıraklar çok mutlu olmuşlar, çok sevinmişler. Hemen kediyi içeri getirmişler. Oynaması için ona bir tane de yumak vermişler. Kedi yumakla bir oynamış bir oynamış. Bunu gören İmdi Dede de çok mutlu olmuş. Bir daha nerede üşüyen bir kedi yavrusu görse onu hemen dükkana getiriyormuş. Gökten üç tane elma düşmüş. Biri dinleyen sizlerin başına, bir tanesi İmdi Dede'nin başına, bir tanesi ise hayvanları seven çocukların başına. Görüşürüz.